İmparator Markianus bunun için Piskopos Hosius'a diyor ki ya bu fikirler nereden geliyor? Bu batıl fikirler, bu sapkın fikirler, heretik fikirler. Bir rapor hazırla diyor.
Batıl hangi fikri kastediyor?
Yani İsa'da tek tabiat olduğunu savunanlar, monofizitleri vesaire kastediyor.
Ha onları. Monofizit şeyler. Ha.
Bu da bütün doğuyu geziyor bir heyetle. 1,5 yıl içerisinde bir rapor hazırlıyor. Diyor ki bu kütüphanelerden kaynaklanıyor. Siz o adamları kesiyorsunuz ama efendime söyleyeyim kütüphaneleri duruyor.
Kitapları duruyor. Ve kitapları da yakıyorlar.
Şimdi bakın bir problem var. Şimdi İslam dünyasında Orta Çağ dünyasında en büyük kütüphane İskenderiye Kütüphanesi.
İskenderiye.
Onun yanında büyük kütüphaneler var. Efes var, Bergama var, işte şu var, bu var. Şimdi bu Batılıların bu tür haltları olduğu için bize de diyorlar ki burayı Hazreti Ömer yaktı. Yaktırdı. Rivayete göre, bu rivayeti Bar Obroyu 12. yüzyıl. Ondan sonra ben onunla ilgili bir makale de yazdım. İbnül Kıfti, bu da 13. Yüzyılda yaşamış. Rivayete göre Amr İbnül As burayı alınca Hazreti Ömer'e bir mektup yazıyor. Şimdi İslam savaş hukukuna göre savaşta ele geçirilen ganimetler, ister para olsun, ister kumaş olsun, ister başka bir şey olsun, bunların 5'te 4'ü savaşa katılanlara, 5'te 1'i de hazineye gönderilir. İlk defa burada kitaplarla karşılaşıyorlar. Ve Amr İbnül As diyor Hazreti Ömer'e bir mektup yazıyor. Diyor ki burada kitaplar var. Böyle böyle böyle. Ben bunları ne yapayım? Yani bunları da askere dağıtayım mı üçer beşer? Ve bunlar bizim dilimizde değil diyor. Grekçe, Latince falan yazılmış kitaplar, Kıptice. Güya Hazreti Ömer de diyor ki ya diyor bak o kütüphaneye. Eğer onlarda yazanlar Kur'an'a tersse onları imha et. Yok ters değil ama Kur'an'da da varsa gene imha et. Yani iki şekilde de imha et diyor güya. Ve bunun üzerine diyorlar ki Amr İbnül As Büyük İskenderiye kütüphanesini yaktırdı. Şimdi bu rivayeti yapanlar, Amr İbnül As'ın yaptığı şey 7. yüzyılda. Fakat bu rivayeti yapan İbnül Kıfti 13. yüzyılda yaşamış.
600 sene var.
Bar Obro'yu 13. yüzyılda yaşamış. Arada 600 sene var. Ve bunların hiçbirisi de kaynak göstermiyor. Yani bunu şuradan aldık, bu iddiayı bir şey demiyorlar.
Bu Müslüman yazarlar da tuttular, bunu aynen aldılar. Mesela Katip Çelebi'de var bu. Katip Çelebi diyor ki, ya tamam Hazreti Ömer burayı yaktırmış ama fakat öyle Batılıların da işte iddia ettikleri gibi çok kitap yoktu. Yani o eski ihtişamlı dönemi yoktu. Burası depremlerde tahrip olmuştu, birkaç sefer yangın geçirmişti. 15-20 bin kitap ancak vardı.
Az mı yahu?
El yazması.
Yani 300 bin, 400 bin kitaptan bahsediliyor.
Az el yazması.
O onu azaltmış, oraya getirmiş. Katip Çelebi'den bu yanı gerek Mısır'da gerek Irak'ta bu İslam kültür tarihi üzerinde eser yazanlar reddetmiyorlar. Fakat şey diyorlar. Yani küçültüyorlar, rakamı ufaltıyorlar.
Rakamı ufaltıyorlar. Sonunda ya iki kitap vardı, onu yaktı diyecekler.
Bu Zeki Megamiz'in tercüme ettiği yazarın adı neydi?
Medeniyet İslamiye şey.
O da Kıpti, onu yazan.
O, evet, Medeniyet İslamiye.
Evet, o kitap biraz sonra adı ismimize gelir. Georgi Zeydan.
George Zeydan.
Yani uzun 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 anlatır. Adeta böyle öfke çıkarır gibi, şey eder gibi, bunu da kabul edelim diyor. Ben bu Süryaniler üzerine çalışırken bu Kadıköy Konsili'nden sonra o Markianus döneminde Mor Mikhail Rabo'nun kroniğinde bu kütüphanenin Markianus'un emriyle yakıldığını orada fermanı veriyor. Daha sonra da Berlin Devlet Kütüphanesi'nde orijinalinde.
Fermanın orijinali.
Evet ve Batılılar bunu bildikleri halde bugüne kadar şey etmediler. Hazreti Ömer'le hiç alakası yok. 400 Evet
Bizans yaktırmış yani.
Daha önce.
İmparator Markianus hemen Kadıköy Konsili'nden sonra ben onunla ilgili o belgeleri koydum, bir makalede de yayınladım.
2 asır önce.
Fırat Üniversitesi'nin şeyinde yayınladım.
Süper hikaye.
200 sene önce bir de.
200 sene önce
200 sene önce.
Evet.
Bizans yaktırıyor ama Müslümanların üstüne kesiyorlar faturayı.
Bizans fakat Müslümanların üzerine şey ediliyor.
Ferman da duruyor yani.
Evet ferman da duruyor.
Ferman da duruyor.
Süryani